Merhaba, Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün küçük büyük hanımefendilere, beyefendilere selamlar, sevgiler gönderiyorum. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü seçtiğim konu güncel bir konu olacak. Daha doğrusu birkaç konudan oluşuyor. Güncel konulardan oluşmakta. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizden rica ediyorum. Videolarımı beğenip beğenmediğinizi ilgili butonlarla bana iletebilirsiniz. Çok beğendiğiniz videolarımı veya az beğendiğiniz videolarımı da sosyal medyada arkadaşlarınızla, konuya ilgiyi duyabilecek kişilerle, küçük büyük hanımefendilerle ve beyefendilerle paylaşabilirsiniz diyerek hızlıca videoma giriyorum. Saçlarımı kestikten sonra inandırıcılığımın azaldığını fark ettim. O yüzden imaj değiştirmeye ve inanırlık kendime bulmaya çalıştım. Birkaç seçenek aklımda var. Onları sizlere sormak istiyorum. Daha inandırıcı olabilmem için gözlük takmaya ne dersiniz? İki tane gözlük buldum kendime göre. Bunlardan ikisi arasında kaldım. Birincisini sizden sormak istiyorum.
Bu gözlüğe ne dersiniz? Bence birazcık inandırıcılığı yeterli değil bu gözlüğün. İkinci gözlüğe bakalım. Bu fazla inandırıcı ama akla ister istemez okulda ön sırada oturan arkadaşlara benziyorum. Neyse, ben kendime döneyim. Kendim olmam daha iyi. Hayretlerle takip ediyorum. Hepiniz de bunun farkındasınızdır ama kimse bunu nedense dillendirmiyor, dillendiremiyor. Sanki basiretimiz bağlandı. Sadece sizin, benim, onun, bunun değil, bütün dünyanın basireti bağlanmış durumda. Biden'ın temsil ettiği zihniyet dünyayı her gün adım adım ağır ve istikrarlı adımlarla savaşa götürüyor ve herkesin basireti bağlanmış gibi kimse çıkıp da, hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da ya siz bize ne yapıyorsunuz, bizi savaşa götürüyorsunuz, kendinizde misiniz deyip soru sormuyor ve medya hiç işlemiyor bu konuyu. İşliyormuş gibi yapıyor ama hep başka konular, başka açılardan yaklaşıyor güncel olaylara. Hele Avrupa Birliği ülkeleri sus pus oldular. Süt dökmüş kedi tabiri vardır ya, aynısı. Avrupa Birliği ülkeleri enerjiyi 3-4 kat daha fazla, daha pahalı almaya başladılar. Gıda fiyatları burada 2'ye 3'e katlandı neredeyse. Avrupa'nın hayalini edemediği enflasyonlar var burada. Burada da gizliyorlar. Rakamlarla oynuyorlar elbette. Bizde olduğu gibi göz göre göre olmuyor bu işler. Milletin dayanacağı sınırlarda hala. Ama bizdeki gibi yıllardır bunlar da enflasyonla, hayat pahalılığıyla mücadele etmiş olsalardı bunların dayanacak güçleri bu kadar çok olmazdı. Bizim o yüzden zaten her gün dayanacak gücümüz yok. Son noktadayız biz halk olarak. Her şeyimizi sınırlarda yaşayan bir millet olduk yıllardır. Ben bu Biden'ı yarı beyinsiz, hakikaten beyninin yarısı alınmış bu adamın. Yarım beyninin bir adamla Amerika'yı yönettirdiklerine inanamıyorum. Zombi tabiri ağır mı gelir bilmiyorum ama zombiden farkın yok. Artı bir de yaşının verdiği bunama hastalıkları vesaire akla daha başka şeyler getiriyor. Bizim aklımızla resmen dalga geçiyorlar. Bütün dünyayı savaşa götürüyorlar. Avrupa Birliği'nin hiçbir lideri yok. Hiç kimse ağzını açmıyor. Bunlar neyle şantaj ediyorlar dünyayı? Neyle tehdit ediyorlar ki hiç kimsenin sesi gık diye çıkmıyor? Biz göz göre göre ölüme gidiyoruz, haberimiz yok. Bizi götürüyorlar ve biz gönüllü olarak gidiyoruz. İşin ilginç tarafı bu. Basiretimiz bağlandı diye bir söz var. Hakikaten bu basiret bağlandı mı? Yoksa bizim insanoğlunun uydurduğu bir terim midir bu basiret? Anlatamadıkları şeyleri veya işledikleri suçları örtmek için bulunulan bir bahane midir basiret kelimesi? Ama insanların algılarıyla oynadıklarını hepimiz biliyoruz. Hepimiz bu konuda hemfikirizdir diye düşünüyorum.
Diğer bir konu Türkiye medyasında psikologun birisi demiş ki başörtülü psikoloğa veya psikiyatriste, hangisi, karıştırıyorum bu kelimeleri, o yüzden mazur görün beni, karşı olduğunu söylemiş. Başörtülü psikolog olmazmış. Ya herkes, bütün medya bunun üzerine gittiğini gördüm. Özellikle yandaş medya, hepsi de yandaş. Hepsi de bir tarafın yandaşı zaten. Hanginden bahsetsem aynı yere gidiyor. Okudum, merak ettim. Ya bu adam ne diyor, ne demek istemiş, bu çağda bu zihniyet olur mu diyerek gittim yaptığı programı dinledim, röportajı dinledim. Kişiyi çok fazla tanımıyorum. Ön yargılı olarak bütün medyanın bunun üzerine çullandığını gördüm. Ve en çok bunda da başı ağrıyan kesim, bu giyim, başörtüsü, sakal bıyık konusunda. Onu söyleyeyim, sakal, bıyık, saç, giyime karışan bir politika zihniyet olmaz. Burada karşı çıkılacak olan olay sakalı bıyığı kendi ideolojisinde kullananlara karşı çıkılmalı. Yasak sakala, bıyığa, başörtüsüne değil, onları kullananlara, bunları kullananlara getirilmeli. Fikrimi de size önceden bir anlatmak isterim. Bu beyefendinin dediğini dinledim, röportajını dinledim. Kişinin siyasi fikri beni hiç ilgilendirmiyor. Kişinin siyasi fikirlerini de oradan alıyorsunuz. En azından tahmin edebiliyorsunuz ama bu beni hiç ilgilendirmiyor. Ama gördüğüm kadarıyla boşu boşuna adama yüklenilmiş. Adama yükleneceğinize fikrine yüklenin. Bir fikir ortaya atmış adam. Bu fikir konuşulmuyor, o kişi konuşuluyor. O kişiye saldırılıyor. Bütün konularda yaptığımız zaten bu. Ön yargılı yaklaşıp hemen kişiyle özdeşleştiriyoruz konuyu. O kişi sadece fikrini söylemiş. O kişi olsa da olmasa o fikir yaşıyor ve yaşayacak. O kişi ölünce o fikir de ölmüyor. O yüzden adam prensipte haklı ama sorgulanması gereken bir şey var. Diyor ki tedavi sırasında doktor hastasının karşısına nötr çıkmalı. Simgeler olmamalı. Doktorla hasta arasında mesafe korunulmalı. Hiçbir takım, siyasi simge bulundurulmamalı o odada ve o kişinin üzerinde nötr davranmalıdır. Adam prensipte haklı ve öyle de olması gerekir. Çünkü onu da açıklıyor. Ben bir Fenerbahçe rozetiyle çıksam dahi doktor hasta ilişkisini bozan şeylerdir diyor bunlar. Ya aynı tarafın kişisi oluyorsunuz taraftarı takımın ya da zıt bir takımın taraftarı oluyorsunuz. Bu siyasi olarak da öyle. Atatürk'ün resmi de olmaması lazım. Bunun gibi açıklıyor. Başörtü de olmaması lazımdır diyor. Ama burada ben biraz o kişiyle Ayrılıyorum. Elbette nötr çıkması lazım. Başörtü ise o nötrleştirilmeli orada. Doktorların nötr görünmesini sağlayan beyaz kıyafetleridir. O zaman ona da beyaz bir şekli şemali belli, herkesin toplumun kabul edebileceği bir başörtüsü olmalıdır diye düşünüyorum. O yüzden bu konuda haklı ama başörtüsüne karşı gelmesi bence değil. Nötr olma konusunda haklı olduğunu söylüyorum. Ama hangi toplumda yaşıyoruz? %98'i Müslüman olan bir toplumda yaşıyoruz. O yüzden başörtüsü nötr zaten. Başörtüsünü siyasi simge olarak alınması burada hata. Doktor düşüncesinde haklı ama bu uygulamada bence haklı değil diye düşünüyorum. Tabii bunun çözümü kıyafet yönetmeliğinde olması gerekiyor o kurumun. Çünkü beyaz önlük nasıl bir kıyafet yönetmeliğinde varsa beyaz başörtüsü ve bunun nasıl bağlanacağı nötr bir şekilde yönetmelikte olmalıdır. Belki de vardır, onu da bilmiyorum. Belki o yönetmelikte olan nötr başörtüsüne karşı bu arkadaş, bu beyefendi, onu da bilemiyorum ama öyleyse o da onun fikridir diyorum. Bu konuyu kapatıyorum. Yani bu konuyu gazetelere baktım ki hani vardı ya bir tane model de böyle konuşmuştu. Bir hanımefendi bir model var. O da çobanla doktorun oyu bir değildir vesairedir diyerek konuşmuştu. Bu konuşmayı da onun seviyesine indirdiler, getirdiler. Ya da Erol Evgin'in söylediği gibi. Bunlar değişik konular. Aynı seviyeye indirilmez, indirmemeliyiz. Tek tek konuları değerlendirmeliyiz. Üstün Bey haklı, doktor beyefendinin ismi Üstün, çok haklı ama başörtüsü konusunda orada ben biraz çekincemi koyuyorum. Aslında bu konuları bizim düşünmememiz, tartışmamamız lazım. Bu konular yönetmeliklerde olması lazım. Vardır diye düşünüyorum yani. Doğal olarak sıradan bir vatandaş olarak. Bunu da düşünmedilerse artık ben ne diyeyim? Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Ama sürpriz de olmaz düşünmedikleri. Çünkü bu ülkede 100 yıldır hiçbir şeyi düşünmeden yapmışlar. 100 yılda daha doğrusu hiçbir şey yapmamaya güzel bir gelenek haline getirmişler. 100 yıl boyunca üst üste bir taş koysalar koskocaman bina olurdu. Herkes bir taş koysa. Maalesef kimse koymamış. Koyan da engel olunmuş. Ve şimdi birisi de 100 yılda yapılmayan işi 10 yıla sığdırmaya çalışıyor. 20 yıla sığdırmaya çalışıyor.
Gayet tabii olarak da büyük hatalar yapıyor. Kaçınılmaz olan şeyler bunlar. Ama ben bunu haklıdır demek de istemiyorum. Onu zaten demek istemiyorum. Onu altını kalın harflerle, kalın çizgilerle çizmek isterim. Hata yapmanın bahanesi olmaz. Yapmamanın hiç bahanesi olmaz. O zaman sana derler ki sen bu işi yapacağım diye niye girdin? Bu işin altına niye yattın? Başka bir şey söyleyecektim. Anladınız. Yemeyeceğin, yapamayacağın bir işin altına yatılmaz. Yemeyeceğin sucuğu ne yapacaksın sen? Adamların tek işi yaptırmamaya programlı kurulu. Yaptırmamaya odaklanacağınıza en iyi böyle yapılır diye odaklanın. Ama siz bilemezsiniz çünkü yapmamak olduğu için en iyi bildiğiniz iş ve yaptırmamak. O yüzden bunu bilemezsiniz. Hata yapanın da hata yapmasını anlayamazsınız çünkü o hataları 100 yıl boyunca siz dirhem dirhem yapıp bunları tecrübe haline getirmeniz gerekiyordu. Bunu yapmamışsınız. Hata yapmaktan korkarak hiçbir şey yapmamışsınız. İşte ülkenin bulunduğu durumda bu. 20 yılda birisi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Belki de fırsatı değerlendiriyor. Malı götürüyor. Onu da bilmiyoruz. Ama sonuçta bir eser çıkıyor meydana. İyi veya kötü. Birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yapılmayanları gerçekleştirmeye çalışıyor. Diğerleri de yaptırmıyor ve siz ona sorunca siz niye yapmadınız 100 yılda deyince işte bu yüzden yapmadık. Hata yapmak, bu işler böyle oluyor. Bizim paramızı çalmasınlar diye yapmadık konusuna indirgerseniz konuyu adama da sorarlar ya. Sen niye yapacağım diye girdin o işin içine. Bu kadar da insanları aptal salak yerine koymayın. Siz bir şeyler yapmak istiyorsanız önce bu siyasi partiler kanununu değiştirin. Değiştiremiyor musunuz? Kendi partinizin tüzüğünü değiştirin. Bu ne ya, çevrelemişsiniz etrafınızı setlerle, kimse, yeni kimseler tehdit olmasın diye politikaya, partiye katılımları önlüyorsunuz. Hepimiz biliyoruz. Baykal'ından tut Demirel'ine kadar hep kendi adamlarıyla doldurmuşlar partiyi. Baykal kendine oy vermeyecek adamı partiye üye bile yapmamış. Bu gerçekleri niye konuşmuyorsunuz? Niye konuşmuyor medya? Ondan sonra tek seçenek diye bize kendinizi sunuyorsunuz veya başkaları sizi sunuyor. Tek seçenek siz değilsiniz. Ne Erdoğan, ne Kılıçdaroğlu, ne Demirel'di, ne Özal'dı, ne Bahçeli, ne şu hanımefendinin ismi neyse o, hiçbirisi değil ya. Siz önce o kendi kurduğunuz engelleri, setleri kaldırın partinizde. Bu işi sizden daha iyi yapabilecekler var bu ülkede. 85 milyonluk ülkede tek siz yoksunuz. Kanunen de yapmışsınız bu engelleri. Ne demişler? İşte şu mezun olacak, şu yaşta olacak, bu yaşta olacak. Demokrasiye bile siz ayar vermişsiniz bu ülkede ya. Demokrasinin anlamını bilmiyorsunuz ya. Demokrasi de <laughs> eğitim mi aranır ya? Beni temsil edecek, Belki ben hiç eğitimim yoktur ama bulunduğum toplumu herkesten daha iyi temsil ederim. Hakkını savunurum. Benim önümü niye kesiyorsun? Veya onun önünü niye kesiyorsun? Ama işte bu işi bilen bilmeyen ayırt edilsin. Senin öyle bir terazin yok ki. Ondan sonra da bu kişilerin eline mahkum oluyoruz. Mahkum falan değiliz biz arkadaşlar. Bizleri uyutuyorlar hep. Hep uyutmuşlar. Şimdi işin ilginç tarafı bu kendilerini tek seçenek gösteren kişiler bu engelleri aşmışlar, girmişler ya politikaya. Bir yere gelmişler ya. İsteseler de o engelleri tekrar aşıp çıkamıyorlar. Onlar da kendi kurdukları tuzağın içinde mahkumlar. Kendilerini farklı zihniyeti temsil eden kişiler gibi gösteriyorlar. Kendilerini tek çözüm olduğunu gösteriyorlar. Aynı sistemin b***sunuz ya. Hiç değişik giriyorsunuz yerken biriniz havuç, biriniz çilek, biriniz dondurma, biriniz acı biber, biriniz fasulye. Ama çıkarken hepiniz aynı b***sunuz. Bizim aklımızla dalga geçmeyin. Siz sistemin ürettiği, tek sistemin ürettiği b***larsınız. Siz sistemin ürettiği b***larsınız. Sözüm meclisten dışarı diyerek bu videomu da sonlandırıyorum. Kanalıma hala daha abone olmadıysan abone ol diyorum arkadaşım. Beyefendi, hanımefendi, küçük, büyük. Aynı cümlelerle bitirmek istiyorum videomu. Mutlu olun, umutlu olun, anı yaşayın, aktif olun. Söyleyene değil, söylenene bakın. Araştırın, beyninizi kiraya vermeyin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.